Pastane Tarifleri kanalıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlerle birlikte yaş pasta yapacağız. Malzemelerimiz kekimiz için dört adet yumurta, yarım su bardağı ılık su, bir su bardağı şeker, bir buçuk su bardağı un, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir tutam tuz. Öncelikle yumurtanın sarısını ve beyazını ayıracağız. Daha sonra yumurtanın beyazını mikserime koyuyorum. Ev içine bir tutam tuzu atıp çırptırmaya başlıyorum. Böyle iyice tamamen köpük köpük olduktan sonra yumurtanın beyazını bir kenara alıyorum. Yumurtanın sarısını ve şekerini miksere koyup çırptırmaya başlıyorum. Yaklaşık iki üç dakika çırpıldıktan sonra üzerine su, ılık suyumuzu ekleyeceğiz yarım bardak. Suyumuzu ekledikten sonra yumurta sarısı da tamamen köpürünce üzerine daha sonrasında unu, vanilyayı, kabartma tozunu ekleyip çırptırmaya devam ediyorum. Yaklaşık iki dakika çırptırdıktan sonra yumurtanın beyazını, daha önce köpürttüğümüz yumurtanın beyazını üzerine ekleyip burada makineyle veya telle değil spatula yardımıyla karıştırarak birbirine yediriyoruz. Hamuru çöktürmeden, çökertmeden karıştırmaya dikkat edeceğiz. Tamamen karıştırdıktan sonra yağlı kağıtla yağladığımız kalıbımıza hamuru döküyoruz. Burada ben yirmi dört santimlik bir kalıp kullandım. Biraz geniş bir kalıp. Hamurumuz biraz ince olacak. Siz biraz daha küçük kalıp kullanıp büyük olmasını sağlayabilirsiniz. yüz seksen derece fırında yaklaşık yirmi dakika pişireceğim. Kekimizi fırına verdikten sonra ben kremanın hazırlanmasına geçiyorum. Krema için malzemelerimiz beş yüz milim süt, iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişasta, bir çay bardağı şeker, yarım paket vanilya, yarım çay bardağı sıvı krema. Öncelikle, e, sütümüzden yaklaşık yüz milim ayırıp geri kalanını tenceremize döküyoruz. Şekeri de döktükten sonra ocağa koyuyoruz sütü. Kaynatmaya başlıyoruz. Sütümüz ocakta kaynarken biz ayrı bir kapta ayırdığımız yüz milim sütü, nişastayı ve unu karıştırıp açıyoruz. Daha sonra sütümüz kaynadıktan sonra bunu üzerine yavaş yavaş ekleyip kremamızı hazırlıyoruz. Kremamız piştikten sonra soğuması için bir kenara koyuyoruz. Bu arada kekimiz pişti. Fırından çıkartıp kalıbını açıp kalıptan çıkartabiliriz. on beş dakika soğuduktan sonra kekimizi ve kremamızı yaklaşık bir saat bekletip tamamen soğutacağız arkadaşlar. Ilık dahi olmayacak. Tamamen ikisi de soğuk olacak. Kekimiz ve kremamız soğudu. Biz bu arada krem şantiye hazırlıyoruz. Yaklaşık yüz elli gram toz krem şantiye, iki yüz yetmiş beş gram su kullanacağız. Su, özellikle soğuk olması lazım arkadaşlar, krem şantinin iyi tutması için. Hazır aldığınız paketlerde yüz grama üç yüz gram su diye şeyler söyler ama bu pek uygun bir ölçü değil.
Krem şantiyi hazırlayıp kenara koyduktan sonra kremamıza elli milim sıvı kremayı yedireceğiz makinede. Elle çırparak da yedirebilirsiniz. Ben makinede yedirdim. Kremamızı torbaya koyuyoruz. Ben burada torba kullandım ama sizin elinizde yoksa direkt kaşıkla pastanın üzerine koyabilirsiniz. Burada pandispanyayı ben üç parçaya böleceğim. İçine iki kat krema kullanacağım. Ekmek bıçağıyla, testereli ekmek bıçağıyla bölebilirsiniz eğer pasta bıçağınız yoksa. Kekimi bölüp hazırladıktan sonra sıvama tepsinin üstüne koyuyorum ve kremasını içine sıkıyorum torbayla. Dediğim gibi siz bunu kaşıkla veya bıçakla da yaydırabilirsiniz. Birinci katı sıktıktan sonra ben üstüne damla çikolata atmayı tercih ediyorum. Siz eğer isterseniz bunu meyveli de yapabilirsiniz. Muz veya çilek veya elinizde bulunan başka meyveler varsa bunları da kullanabilirsiniz. Birinci katı sıkıp arasına en üstten kestiğim katı koyacağım. Orta kestiğim katı da en üstüne koyacağım. İkinci pat hamurumu koyduktan sonra arasına tekrar krema sıkıyorum. Ve tekrar üstüne damla çikolata atıp katımı kapatıyorum. Siz isterseniz bir katını damla çikolatalı, bir katını başka meyve koyabilirsiniz. Pastamızı sıvama tepsisinin üstünde önce üstüne şanti koyup bıçakla yaydırıyorum. İlk önce üstünü düzleyeceğim. Daha sonra kenarlarını. Normalde pasta sıvaması bu şekilde olur arkadaşlar. Üzerini düzledikten sonra kenarlarını bıçakla alıp bıçağı tam dik tutacağız. Tam dik tutarak bıçağın ucuyla kenarını şantiyle sıvıyorum. Kenarlarını sıvadıktan sonra üstte kalan fazlalıkları içe doğru kaydırarak tam düz bir pasta kenarları elde ediyoruz. Tekrar da elinizde böyle spatula gibi bir şey varsa kenarlarını çevirerek düzlerip tekrar üzerinden bıçakla düzleyerek tam düz bir sıvama elde edebiliriz. Burada bıçak hareketinin çok yumuşak olmasına dikkat edeceğiz. Biraz bastırırsak şantimiz şekil değiştirecektir. Şeklini korumak için oldukça yumuşak davranmamız gerekiyor. Pastamızı sıvadık. Hazır. Geri kalan şantimizi üzerine süslemek için ben renklendireceğim. Ben pembe jel gıda boyasıyla renklendirdim şantimi. Siz de bu gıda boyasını şu an zincir marketlerde bulabilirsiniz. Oldukça uygun fiyata zincir marketlerde satılıyor. Daha sonra bu torbanın ucuna taktığımız e, yıldız duyumuzdan bahsedeceğim. Bunları da yaklaşık on on beş lira fiyatla bulabilirsiniz marketlerde.
Yıldız duyumu kullanarak böyle gördüğünüz gibi e, önce alttan yukarıya doğru, sonra düz çekerek e, tıpkı bir armut gibi şekil veriyoruz. Alt kenarını ve üst kenarını bu şekilde süsleyebilirsiniz. Daha sonrasında kullandığımız yıldız duyun daha küçük olanına üzerine küçük küçük daireler çizerek çiçek şekli verebiliriz böyle. O verdiğim pasta tarifi oldukça basit. Yani neredeyse tamamen e, evdeki malzemelerle bir yaş pasta. Yani bu en basit şekliyle evde yapabileceğim bir pasta. Bunu hepiniz evde yapabilirsiniz. Burada da yeşil gıda boyasıyla renklendirdiğim şantiyi kenarına, çiçeklerin yanına yaprak deseni veriyormuş gibi bir şekil yapıyorum. Daha sonrasında isterseniz kenarlarında aynı şekilde çiçek ve yapraklarla bu şekilde renklendirebilirsiniz. Yapımı çok basit ama e, görüntü olarak da lezzet olarak da çok güzel bir pastadır. Siz de evde bunu e, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Daha sonra ucuna taktığımız düz buduyla böyle üzerine puantiyeler koyarak süsleyebilirsiniz. Ben böyle ver, yaptım. Biraz renk vermek adına hem de çok hoş bir görüntü olacak. Kenarına ve üstündeki boş yerlere bu şekilde yapabilirsiniz. Eğer yazı yazmak isterseniz bir bölgesini pastanın boş bırakıp oraya yazı da yazabilirsiniz bu şantiyle. Evet arkadaşlar, pastamız hazır. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Hoşça kalın.